Selam. Seyircileri şaşırtmak istiyorsun ama nasıl bir numara yapacağını bilmiyor musun? O zaman hadi başlayalım. Numaranın başında seyircimizden bize on ve yirmi arasında bir sayı söylemesini isteyeceğiz. on ve yirmi dışında. Örneğimizde on sekiz demiş olsun seyircimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane kart saydık. Buradaki kartları da kenara koyduk. Ee, seyircimizin bize söylemiş olduğu sayının rakamlarını topladığımızda da dokuz. dokuzuncu kartı size göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu kartı size gösteriyorum. Ben bakmıyorum. Kartınıza bakıp ezberlediyseniz eğer kartı kaybettim. Görmüş olduğunuz gibi. Kart şu anda tamamen kaybolmuş durumda. Destenin içerisinde de karıştırdım. Ancak ben numaranın başından beri sizin seçeceğiniz kartın karo sekiz olacağını biliyordum. Peki bu kart numarası nasıl yapılır? Hemen öğretiyorum. Numaraya başlamadan önce seyircimize seçtirmek istediğimiz bir tane kart belirlemeliyiz. Örneğimizde benim size videoda yaptığım gibi karo sekiz olsun. Şimdi yapacağımız şey destenin üstündeki ilk dokuz kartı almak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane kart, kartı aldık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi seçtirmek istediğimiz kartı destenin onuncu sırasına koymuş olduk. Bunu yaptıktan sonra seçtirmek istediğimiz kartın aynısını farklı bir desteden koyabilirsiniz. Veya bir tane kağıda yazabilirsiniz. Ee, sizin tamamen sorumluluğunuza kalmış. İstediğiniz şekilde e, kartı bulabilirsiniz. E, bunu yaptıktan sonra benim numaranın başında yaptıklarımı aynen tekrarlarsanız numara kendi kendine çalışacaktır. Numaramız bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve kanalıma da abone olduysanız eğer bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.